Dostun gül cemali cennettir bana. Dostun gül cemali cennettir bana. Ne çare ayrılık zamanı geldi, zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. Ne çare ayrılık zamanı geldi. Yatağındayız, Muğla yatağındayız. Zeki Bey ve Fatma ablaya misafiriz. Evet Zeki Bey, duyduğuma göre şiir falan da yazıyor musun sen Ozan Zeki?
Şiir yazmıyoruz da düşüncelerimizi dile getiriyoruz.
Ha? Ee, o da ince iş yani.
Yani işte kadınlar onun için ince, narin, nazik, naz, nazen diyorlar ya.
Ee, ee, görüyorsunuz yemeklerimizi.
Oradan geliyor işte.
Burada kızartmalar var. Üzerinde sos var, domates sosu. Cacığımız var. E, sarmalarımız var.
Dolmamız var.
Sarmalarımız var değil mi Zeki Bey? Başka? Taze fasulyemiz var. Dün akşamdan kalma onu yemiştik.
Evet.
Çok güzel bir menümüz var şu anda. Sağ olsunlar. Fatma ablamız hazırladı bunu. Zeki Bey'in eşi. Birazdan bunları afiyetle yiyeceğiz. Evet. Zeytinyağlar bayağı güzel baksın. Zeytinyağlı bol.
Şu fasulyeyi koyun.
Ki nasıl? Evet ve köy ekmeğimiz. Köy ekmeğimiz tabii. Onu dün biz Manisa'dan almıştık. Çok güzel. Afiyet olsun Zeki Bey. Hadi.
Allah Allah, şerler defola, müminler saf ola, bir lokma bin belayı def eyleye.
Artsın artsın. Amin.
Halil İbrahim sofrasından eyleye.
Amin.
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 Bak bunlar çok güzel hazırlamışsın valla.
Tamam ya işte.
Vallahi çok güzel.
<laughs> Tamam ya işte.
Ama tarifi duyacak ya millet, nasıl hazırladım bunları?
Ha.
Sarmayı.
Bahçeden topladı ya.
Biraz zor. Evet kıymetli dostlar merhabalar. Yatağındayız, gezmeye devam. Zeki Bey nereye gidiyoruz biz?
Güzel köye gidiyoruz.
Güzelköy. Gitti mi oraya hiç?
He.
Güzel mi, nasıl?
Çok güzel. Güzel köydü değil mi ismi de?
Evet, evet, evet.
Tamam ben.
Mühim buraya geziyor musunuz?
Yere, yeter, araba geçecek orada. Bu sepetlerden mi? Çok dedi ya.
Güzelköy, Güzelköy. Sizin bu köyde hangi film çevriliyormuş? Bu bitmiş yani, çevirmişler. Neydi ismi?
Baba Ocağı.
Baba Ocağı. Ha. Evet, köyde güzel görüyorsunuz. Köyde çok güzel heykeli var. Bak çok güzel yapmışlar, görüyor musun? Köye tam yakışır gibi. Bizim Yalova'da böyle güzel heykel yok. Anıt. Evet Fatma abla, ne yapıyoruz?
Geziyoruz. Şurana cıncık mıncık bakmaya dikkatli olsun. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Allah bizler de misafir geldi. Onlarla geziyoruz daha.
Ne kadar dondurmalar?
İki buçuk. Topu.
Topu. Ha. Vallahi az önce şehirde yedik ama.
Yemeseydik. Ha, yolda.
Birazdan yeriz bir.
Bunlar?
İyi elime mi?
Evet kıymetli izleyenler. Güzelköy'de, Muğla Yatağı'nda Güzelköy'deyiz. Gördüğünüz gibi.
Ne var ne yok, nasılsın? İyi. Erol yok mu buralarda? He? Erol buralarda mı? Erol, Erol.
Evet, güzel bir köy gördüğünüz gibi.
Senin oyun arkadaşı, onun evi orası.
Evet, güzel köydeyiz. Çay içiyoruz kıymetli izleyenler. Hanımefendi, eşiniz mi?
Eşim evet.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Erol Bilgin Deveci'nin yeri. Oranın işletmeci hakkı sahibiz.
Evet, reklamlar.
Evet. Hediye Bilgin.
Yedim.
Hediye Bilgin. Siz dondurma satıyorsunuz değil mi?
Dondu donuma.
He, hem yiyor hem satıyor.
Ama yerin ama yerin yerin çok güzelmiş vallahi burası, baksana.
Çay var, donma.
Çok hoş.
Hem yiyor hem satıyor değil mi?
Aynı zamanda her şey var. Sirke var mı sizde?
Evet.
Saç sirke.
Evet, sirke hariç hepsi varmış burada. Hepsi satılıyormuş. Değil mi?
Evet.
Çay, kahve, tost, ekmek arası, sucuk, köfte.
Ee, güzel köye gelirseniz devecinin yerine gelin.
Özel, özel menemen.
Evet.
Gözlemesi falan çok güzel. Tost, ayran, çay garantili.
Gözlememiz yok ya. Gözlememiz var mı?
Var tabii canım.
Yapayım mı?
Kahvaltı. Sabah köy ürünleriyle kahvaltı.
Hı.
Ne bileyim ben. Yürüyeyim ne demiyorum.
Evet, köyünüzü bir tanıyabilir miyiz? Bir anlatır mısın kısaca?
Tabii efendim, köyümüz eski Osmanlı'ya dayanan bir köydür.
Yok,
Ha.
bin beş yüz yirmi yıllarını Kanuni Rodos seferine geçerken buradan bu istikametten geçiyor.
bizimkinin ikisi kış çocuk. Yani kışın oldu. Yok, kışın da değil. Temmuz, Ağustos'ta oldu.
Ha.
Ve bu şu andaki yerimiz aslında bu yerden bir e, kilometre bir aşağıda daha önceki yerimiz.
Biri, bir de Ocak'ta, Şubat'ta. Benimki de kış yani.
Evet.
O yıllarda Kanuni'nin e, Rodos seferini geçen han ve hamamlar var. Biraz kalıntılar var orada. Eskiden olanlar.
He, kalıntı, tarihi eserler var yani orada.
Tarihi eserler var.
Hı hı.
Tabii ki e, o yıllardaki bugün yaşadığımız bir virüs yaşıyorlar.
Kaç tane?
O insanlar.
He.
O virüs sıtma salgını olduğunu söylüyorlar. Çok e, toplu ölümler oluşuyor.
Hı hı.
Ve o günkü büyüklerimiz, gelişmişler buraya, e, köyü buraya taşınmamızı istemişler. Ve bu köy buraya taşınmış.
Hı.
O gün bugün köy burada orijinal bir şekilde
Orada Yörük köyü.
Kendini kurtardı.
kendi özelliğini kaybetmeden doğasal zeytin, tütün, her türlü hayvancılıkla e, uğraşan bir köy yani.
Zeytincilik falan da yapıyor değil mi zeytin? Ne güzel abi.
Aşağı yukarıya bin bin beş yüz e, nüfusu sahip, dört yüz elli beş yüz haneye sahibiz.
Ne güzel.
E, onun için e, bin dokuz yüz doksan dörtte belediye olduk.
Çok güzel, evet.
Büyükşehir'le o beraber belediyeliğimiz elden gitti.
İptal ettiler ha.
Mahalle olduk, köyde olamadık.
Evet.
Artısı o gündem içerisindeki e, Osmanlı dönemindeki gündem içerisinde burası Yatağan, Ahi Köken, Bozüyük, Nahiye.
Ne satıyorsun hayrola? Pazarı bıraktın mı? Pazarı bıraktın mı?
Ha.
Osmanlı'nın iki bankası, bir mesela medresesi var burada.
Hı hı.
Ee, yaşamış bir tarih içerisinde.
Hı hı.
Ve bu Evliya Çelebi'nin e, yazınamesinde bizzat geçiyor yani.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel köy, çok güzel bir köy. Burada kıymetli arkadaşımız.
Ve o günkü yönetmen arkadaşlar ve şu anda kendileri de burada ikamet ediyorlar.
Öyle mi?
Tabii. Ee, yaz tatillerini burada geçirirler. Çalışmadığı günlerde, zamanlarda burada.
Hangi film çevirdi burada? Hangi film? Film ismi?
Burada efendim üç tane sinema filmi, iki tane dizi çevrildi. Bir Baba Ocağı ve Güzelköy.
İsimleri ne? Ee, güzel. Hangi hangi şey başrol kim oynuyordu?
Allah başrolleri ben pek şimdi hatırlayamayacağım da.
Ee, dizi miydi? Dizi miydi?
Dizi, dizi, iki dizi, iki tane dizi.
Ee,
Baba Ocağı ve Güzelköy.
evet. Baba Ocağı ve Dizi, Güzelköy. Kıymetli dostlar.
Ve yönetmenler yok burada yani.
Ee, bak burayı yönetmen beğenince ne yapmış? O evi satın almış. Ondan sonra köyde yaşamaya başlamış. Yakında ben de geliyorum burada. Saz kursu açacağız. Halk müziği korosu. Biz de halk müziği korosu açarız. Başlarız oradan.
Bu dizinin başlamasıyla turizm bölgesi ilan edildi burada. Orijinalliğini kaybetmediğinden dolayı.
Çok güzel olmuş ama en azından köy için bir gelir kaynağı.
Ve bu esnada
He he.
valilik tarafından özel, daha önceki özel idareden şu anda valiliğe devroldu, büyükşehir olduğundan dolayı Anıtlar Kurulu'yla beraber tescilli binaların restorasyon yapılıyor şu anda. Sokak sakinleştirme projesi altında.
Evet. Teşekkür ederiz. Çok açıklayıcı bilgi verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Biz kendimiz de aynı zamanda deveciyiz. Güreş devemiz var. Kültürümüzü devam ettiriyoruz.
Zaten devecinin yeri yazıyor.
Genel
Bekleriz.
Peki devam ediyor mu?
<laughs> Reklamlar.
Deve, deve kültürü devam ediyor mu yine?
Tabii tabii. Deve, hayvanımız evde.
Öyle mi? Deveniz var yani. Ha, ha, ne güzel.
Evet, devemiz var yani.
Çok güzel.
Evet kıymetli dostlar, bakın suyun içinde. Sandalyeler suyun içinde. Burada geliyorsun, güzelce oturuyorsun. Böyle. Merhaba. Kolay gelsin. Güzelmiş yeriniz ya. Soğuk değil mi su? Ha. Evet görüyorsunuz böyle gençler. Oturuyorsunuz böyle suyun içine. Buranın ismi neydi tam olarak?
Aplangeç. Küçük Azmak Aplangeç.
Küçük Azmak.
Aplangeç.
Aplangeç. Küçük Azmak Aplangeçmiş. Güzelköy'de. Güzelköy Yatağan'a bağlı. Yatağan Muğla'ya. Evet kıymetli arkadaşlar merhabalar. Görüyorsunuz. Çok güzel burası. Burada insanlar oturuyorlar. Ondan sonra böyle suyun içinde oturuyorsunuz. Çok güzel. Burada çocuklar bakın. Soğuk mu su? Soğuk mu? Su soğuk mu sıcak mı? Küçük Azmak'mış burası. Hoş gördük. Balık.
Geç.
Ap Aplangeç.
Burası mı?
He.
Mekanın ismi mi?
Ne yapıyorsun kız? Nazlı. Huu. Ne diyor? Hadi gel Topal haydi. Topal biriken iki oldu.
Bak bak bak.
İki oldu iki. Biri Nazlı, biri Zeki.
Ne kadın topallar?
Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz? Hoş geldiniz.
İyi sağ ol. Bunlar da misafir.
Nasılsınız?
Ne var ne? İyi misiniz?
Sağ olun, iyi. Siz nasılsınız?
Sakızı geçerken ben dedim ki bağırayım bir.
Sağ ol, biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Ay sağ olun. İyi varsınız?
Ya geçin ya.
Yok, inmeyelim gel.
Fazıl.
Fazıl abi eşek senin mi?
Benim
Nerede, nerede kullanıyorsun bunu, ne işte?
yük, yük getiriyoruz. Vallahi yiyeceği.
Öyle mi?
Ot,
Ee, ne güzel. Ne?
ovaya gideriz, bahçeye gideriz. Şey yapmaz öyle, yapmaz öyle, yok durum.
Ee, ne güzel. Evet Fazıl abiyle birlikteyiz.
Evet.
Güzel köyde değil mi?
Bu mısır, bu e, sanen.
Sen hangi senin?
Sanen değil de yani e, ne diyor o? Ak beyaz geçi.
Evet, Sanem keçisi mi? Peki kaç doğuruyor bunlar?
Sanen değil de
Kaç tane doğuruyor?
çift.
İki çift mi doğuruyor?
Çift oluyor.
Ee, sütü nasıl?
Enezdeyken
Sütü?
yeri tabii canım. Tabii.
Veriyor mu bayağı süt?
Tabii.
Ha.
Şimdi biraz kesti de veriyor.
Ha, çok güzelmiş, çok tatlı.
Evet. Peynirimizi yapıyoruz, yoğurdumuzu yapıyoruz. Oğlum ne oldu?
Çok tatlı.
Paşa ne oldu?
Çok tatlıymış valla. Bu berberlikten iyidir bu iş.
Bak fotoğraf çekiyor.
Fazıl abimiz kuaförmüş, berbermiş değil mi?
Evet, berberim, evet, berberim.
Evet. Şurada şeyleri çekelim dur.
Ha.
Ben böyle severim gübre kokusunu.
Evet, yani biz köy yerinde olduğumuzdan isminiz?
Kimisi kaçar, ben severim. Yok, ben severim. Benim ismim Cem.
Cem, Cem Bey.
Hı.
Ha.
Hı.
Bunlar ufak yavruları.
Ee, ne güzel.
Geç geç buyurun. Bak çek. O, o bir tane çıkmış da.
Aa.
Ha, düven var orada bir tane.
Bak yumurta yumurtlamış burada. Gördün mü yumurtayı?
Ha. Ha, yumurta orada bir tane düven var.
Ha diyorsun.
Ha.
Evet, düve de var içeride sevgili izleyiciler, kıymetli dostlar.
Ha, düven var.
Me.
Var.
Aa.
Beyaz, siyah, kocaman. Bunlar bu sene oğlak bunlar.
Ne güzel ha. Şu an alıp gidiyorlar.
Ya, ne yapalım ya?
Dağa götürüyor musun hiç bunları?
Evet, götürürüm. Daha ovaya götürürüm bunları.
Ne güzel, çok güzelmiş valla.
Ha. Ne yapayım ya? Bunlar yazını. Bak.
Fazla.
İyi mi kötü mü bilmiyorum.
Valla bura tam benim istediğim yermiş.
Tamam gitme sen.
Ee, kal kal.
Tam ben böyle bir yer istiyorum.
Sen otur burada.
Otur.
Otur. Dur, ama üstüne oturacağım.
Otur otur. Sen de gelin.
Dur, al, o kanalım gel.
Hı, şöyle oturayım.
Otur.
Evet. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sen nasılsın?
Sağ ol, sağ ol.
İneklerimiz vardı, eşeğimiz var, işte aram köpeğimiz vardı.
Öyle.
İki gün için zilli öldü.
Ee,
Niye?
Dolaşmış.
eşiniz de çok güzelmiş.
Olmuş.
Eşek güzel değil, güzel. <laughs>
Yeter.
Güneşesi dik.
Evet, kıymetli izleyenler.
Akşam güneşi.
Evet.
Güzelköy'deyiz. Bakın bu Güzelköy'de çok güzel güzel filmler çekilmiş değil mi?
Çok.
Neydi abi? Fazıl abi?
Fazıl, Fazıl.
Fazıl abi isminizi tanıyalım.
Evet.
Ablacığım senin?
Nazlı.
Nazlı.
Teyzeciğim senin?
Abi.
Abi de.
Abi de.
Abi de teyze. Daha maşallah tüy tüy genç kız gibi.
<laughs>
Korona geçsin de bir tükürelim yere.
Ha.
<laughs>
Geçti ya bir kere. Geçti teşkiye korku var.
Ha, evet.
İnşallah.
Panik var, korku var.
Çok güzelmiş köyünüz ve çok beğendik. Değil mi?
Evet.
Çiçeklerimizi istiyoruz, karpuzumuzu yedik, keçi peyniri yedik, daha ne olsun?
Evet.
Bundan sonra arada bir gelince buraya Zeki bizi getirsin buraya.
İnşallah, inşallah buyurun gelin daha güzel.
Ama şöyle yapalım bak, e, keçilere güdecek adam para istemiyoruz yani, parasız.
Tamam gel gel getiriyoruz ikimiz.
Keçileri biz güdelim, sen arada bir git nefes al, gez
Evet.
Allah seni daha güzel ha.
şehirde falan.
O genç zaten.
Daha güzel.
Şey şimdi Aplangeç gidecek misiniz?
Bak bak.
Anam çıktı oraya he.
Nereye çıktı bak.
Çıktı geziyor bak bak onun resmini çek.
Bunu resmini çekti.
Ee,
Fatma abla.
Oğlanın resmini çek he.
Siz Aplangeç gidecek misiniz şimdi?
He.
E Aplangeç'ten aşağı gidiyor fazla zaten geçiye. Orası geniş, arazi geniş. Vay otur oraya.
valla.
Geçilerken de otlatı.
Zeki Bey, sazlarımızı da alırız.
Bak bak oğlana bak bak bak.
Eşeğe de tüpümüzü koruz.
Cem Bey.
He.
Tüpümüzü, biraz peynir, biraz ekmek yeter bize.
Ha.
Cem Bey bak
Aa, yeter.
Zeytin, peynir, çay, tamam.
bak.
Aa.
Bak nereye çıktı bak gördün mü?
Çay oldu mu yeterli.
Görüyorsunuz bakın keçi tam nereye çıkmış. Aa. Aa. Ay. Ay. Me.
Dostun gül cemali cennettir bana. Dostun gül cemali cennettir bana. Ne çare ayrılık zamanı geldi, zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. Ne çare ayrılık zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. Ne çare ayrılık zaman geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. İstemem ayrılmak senden sultanım. Gül cemale aşkın ile alanı, hey yarın alanı. Çıkarma gönlünden dinin imanı. Ne çare ayrılık zamanı geldi. Çıkarma gönlünden dinin imanı. Ne çare ayrılık zaman geldi. Çıkarma dilinden dinin imanı. Ne çare ayrılık zamanı geldi.